Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en pahalı suyunu Fiji içeceğiz. 100 lira verdim bakalım. Neymiş mi? Neyecek mi? Açtım. Ay saat zor. Açıyorum ya. Ya bu ne? 3 saat sürdü bunu açması. Bu ne ya? Nasıl kapatmışlar bunu? Ay açıyorum açıyorum. Ya, ne biçim? Şimdi sen açar mısın? Ben açamadım da. Ablam açtı bakalım. Ne var ya? Bekle. İki tane bardak alalım. Hangisi daha güzel? Onu deneyelim. Normal bildiğimiz 10 lira 15 liranın erikli suyu. Açayım. Tamam. Fiji suyunu da şimdi koyuyoruz. Fiji suyunu. Erikli suyunu biraz çok az koydum. Şimdi bu şimdi Fiji. Bakayım Fiji, bakın bu Fiji. 10 üstünden 5. Hayır pardon 5 değil. 6 6. Ya 6 da çok ya. 6 biraz az gibi ama ya 8 7 7. 7. Bakalım erikliyi deneyelim. Ay. Ulan erikli daha güzel. Fiji birazcık kötü ama bence bunun yüzünden 6 yani Fiji kazanıyor. Bye bye.